Herkese merhabalar. Benim adım Batuhan Savran. Bugün sizlerle Machine Learning for Kids sitesindeki projelerden bir örnek yapacağım. Bu örneğin ismi Face Lock, yani yüz kilidi. Buradaki amacımız yüz kilidiyle beraber işte telefonu açmak ya da açmamak gibi işte şeklinde bir kodlama bir projesi. Bu hem oyunlaştırma hem de eğitim amaçlı. İlk önce eğitme tuşuna bastığımız zaman işte bir granted bir de denied'la ilgili fotoğraflar eklememiz gerekiyor. Şuradaki gördüğünüz web kamerası tuşuna bastığımız zaman direktmen site size kameranızı kullanma izni ver kısmı çıkıyor. Şu anda yapamamamın nedeni video çektiğim için kameradan direktmen görüntü gidecek. Bunu tıkladığımız zaman kendi yüzümüzü tanıtıyoruz. Bir tane etiket açıp bu sefer olmayacak olan, yani göründüğü zaman açılmamasını istediğimiz yüzü tanıtıyoruz bu diğer etikette. Ve sonra öğrenme test ile bunu bir nevi bağlıyoruz. Yani bu şeye bağlıyoruz. Yani model oluşturuyoruz daha doğrusu. Model oluşturduktan sonra make deyip buradan Scratch programı ile beraber direktmen Scratch 3.0 sitesine yönlendiriyor bize. Yönlendirdiği zaman burası tamamen bir bomboş görünüyor. Sadece ama sadece 4 tane bize dekor oluşturuyor. Yani sahne oluşturuyor. Sahnede ise beyaz telefon sadece, altında işte mor bir tane hani bulamıyorum, bilmiyorum kelimesi yazılı. Bir tane granted, yani başarılı. Diğeri ise locked, yani kilitli olarak. Gördüğümüz gibi buradaki kodlamaları yapmamız gerekiyor. İşte bayrağı tıklandığı zaman ilk önce şu dekoru seçsin, şunu şunu yapsın, bunu geçsin falan diye. Bunu yaptıktan sonra sahne kısmına gelip buradan kodlama kısmından bu üçünü yapmamız gerekiyor. Yani ilk önce işte dekora tıkladığı olarak değiştiği zaman bunu buna değişsin, bunu yaptığı zaman bunu değişsin, bunu yaptığı zaman bunu değişsin gibi. Sonra normal front'dan burada ise gördüğünüz gibi 3 tane fotoğraf ekledim. Bu şekilde ve bu şekilde.
Ve burada artık son noktaya geldiğimiz zaman kimin fotoğrafı olduğu zaman, mesela buna bastığım zaman beni gördüğü zaman açmasını istediğim için açılıyor. Ama başka bir fotoğraf oldursa eğer tıkladığı zaman direkt kilitleniyor. Başka bir kostüm için yani baktığımız zaman buna yeşil bayrağı tıkladığı zaman tekrar kilitleniyor. Bu şekilde hem öğrencilerimizin kodlamayla ilgili daha oyunlaştırarak ve daha basit bir şekilde eğitebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.